Arabistan'da doğmuş. Neyse çok boş yapmayayım. Hadi oğlum. Başlayalım. Hadi. Siz ne yapıyorsunuz ha böyle? Allah Allah. Aha. Aha.
Run.
İyi çöktü. Böyle. Kankamı yedirmem size. <coughs> Aha. Beşler. <laughs> Fena çöktüler ya. Öyle böyle çökmediler. Bizim adam kurtardı ya.
Ay canım benim.
Alabilir miyiz onu? Free'miş ha. Gir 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 gir. Lan ultiyi erken bastım ya.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Şunu alalım bari be. Neyse. Kötü oynadık orada galiba ya. Bir tık. Rafael güzel çıktı. Sen onu al kanka, sıkıntı yok. Yapma be. Hemen yukarıya gidelim. Güzel.
Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh! Suratını sikeyim senin.
Abo, abo ölümsüz müyüz yoksa lan? Bu hero ne olmuş da böyle? Bu hero çok mu güçlü? Öldük. Güzel satış. Abi ya. Of. Bu hero çok güçlü abi ya. Esmeralda var ya. Dodge mekanik. Neyse. Mavi olduğu sürece sıkıntı yok. Kastım ya, bayağı kastım. Orada item bitmiş olsa hepsini toplayacaktım. Oğlum bunlar niye bu kadar şey ya? Rahat oynayabiliyorlar bu kadar.
Çılgın Türkleri durduramayacaksınız.
Yani. Ne yapıyorsunuz da? Ultim gelecek. Kule altına kaçmasalar hepsini keseceğim. Ya of. Bildiğin film <clears throat> filmatik gibi oynuyoruz ya. Aksiyon sahnesi gibi. Artı 18. Bu ne böyle? Mükemmel oyun geçiyor da. Bir tık güçlenmek lazım. Yani takım hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Bildiğim ben eziyet ediyorum. Yani eziyet çekiyorum şu maçta.
İki kişi taşımaya çalışıyoruz. Şimdi Franco şunu bir çek ver de bir AFK kalayım ben. İyi çekmedi. Yani bütün her şeyi ben yiyorum. Tamam. Sanki mapek gibi oynuyorum ha. Her şeyi doşluyorum bu arada. Ha, güzel abi. Şöyle Allah oturduk şapa. Tamam, desteği görüyorum.
Ay yak sık sık sık.
Güzel. Hemen şurayı da yapalım. Hoplatalım şurayı da. Şuradan şuraya geçelim. Bak bak. Bunu herkes yapamaz böyle. Zıp zıp Faruk. Ya ben kankamı yedirir miyim size ya? <laughs> Seri katil. Vay be, Roger seri katil oldu ya. Dıt dıt. Geliyorum lan. Onu ben alacağım ha bu arada. Geri çık. Artistik yapma oğlum, geri çık. Onu ben alacağım. Adamsın. Çık kanka çık. Zıp zıp Faruk. Her yere zıplıyoruz. Her yerdeyiz. Esmeralda ile her yerdeyiz. Bum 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 bum. Saniye tutturamadık galiba. Var mı daha? Daha var mı? Bu da. O Leslie stun yemedi lan. Gördünüz mü hareket? Leslie stun yemedi. Şaka gibi.
Hile, hile kesin hile.
Leslie stun yemedi orada. Ben ulti yedim ya şeyden. Alacağımız item hangisi biliyor musunuz? Şu. Bu item aldığımız... Ya ayak ya şey alacağım ben. Biraz savunmaya giderim. Kar sopası alacağım. Böyle Franco falan çekerse sıkıntı olmasın. Yani siz her şeyi kullandınız. Ha, sıra bende.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler.
Öldü. <laughs> Oğlum bana <laughs> niye atıyorsun şeyi? Ben mi öldürdüm seni? Pasifi bana işliyor bir de ya. Neyse. Abi ben bu işleri çok iyi yapıyorum ya.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ne gideceğim ya. Kaldı şu an. Bu dodge işlerini falan çok güzel yapıyorum. Esmeralda ile çok güzel oluyor zaten. Ben direkt mavimi yapacağım şimdi. Yani şu ufak şeyleri dalayım da mideme indireyim. Esmer kız esmer. Ya kulene sokayım ya. My bad. Manyak. <laughs> Clint hiçbir şey yapmadı. Sadece minyon kesti. Manyak attı. Biz sabahtan beri direniyoruz. <laughs> Bu ne lan? Bu kadar basitsiniz işte. Bay bay.